Evet, Mete, bugün ne işledik?
İnsanların vücudu
İnsanların vücudunun hangi bölümünü işledik?
sistemlerini, dolaşım sistemi, sinir sistemi,
Hangi sistemler? Başka? Hatırlayan var mı başka arkadaşınıza yardımcı olacak? Zeynep?
hareket sistemi, sinir sistemi, boşaltım ve
Çok güzel. Güzel. Peki Semih, boşaltım sistemi hangi organlardan oluşuyor?
e, idrar kesesi, idrar borusu, böbrek,
İdrar torbası desek ona boru yerine.
aa, idrar torbası, böbrek ve e, bağırsak,
Tamam. Hı hı. Çok güzel. Bağırsak da var değil mi boşaltım sistemi içinde? Peki bizim hareket sistemimiz hangi organlardan, yapılardan oluşuyor? Hareket etmemizi sağlayan yapılar hangileri?
kemikler, eklemler ve kaslar.
Kemikler, eklemler, kaslar. Peki benim kemiğim, eklemim, kaslarım var. Ama hangi sistemimde bir hasar meydana gelirse hareket edemem? Semih?
Eklemler.
Hepsi sağlam. Eklemde sorun yok. Kasta ve kemik sistemimde sorun yok ama bizim vücudumuzda başka bir sistem daha vardı. Aslında bizim vücudumuza hareket komutları o sistem sayesinde veriliyordu. Neresiydi o? Hangi sistemde? Zeynep? Sinir sistemi. Çok güzel.